Evet arkadaşlar, Zeytin kedimizle oyun oynarken bir şey fark ettik. Zeytin buna hasta. Bu şekilde görüyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ama şimdi elimin içine yatırdığım zaman bunu görmüyor arkadaşlar. Bakın. Fark ettiniz mi? Görünüyor değil mi? Şey olarak.
Hı hı.
Evet. Tekrar aç getiriyorum. Şimdi gördü. Evet Zeytin. <laughs> Bu lastiklere çok hasta. Şimdi gösteriyorum. Elimin içerisinde arkadaşlar. Bakın. Gelmiyor. Demek ki görmüyor bu artık.
Çağırsana.
Yoruma size bırakıyorum. Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Zeytin. Zeytin, lastik burada oğlum. Bakın ağzının içine kadar sokuyorum. Ağzının içinde. Ağzının içinde ama hala görmüyor onu. Ve böyle yapıyorum. Bakın. <laughs> Gördünüz mü? Arkadaşlar çok ilginç ya. Çok ilginç. Ağzının içerisine sokacağım şimdi. Soktum. <laughs> Ağzının içerisine soktum. Onu görmüyor. <laughs> Görmüyor. Şaşılacak bir şey arkadaşlar. Bakın. Bakın. Gördünüz mü? Mesafe aynı. Sadece elimin içerisindeki duruşundan dolayı kedi görmüyor bunu. İnanılmaz bir şey arkadaşlar ya. Sizinle paylaşmak istedim. Beğeni ve like'larda bulunursanız sevinirim. Ayrıca takip ve abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamını bekliyorsanız bizlere destek olur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.